Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, bol kazançlar. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Kimsenin emeğini zayi etmesin Rabbim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gütmeye devam. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ormanlık alanlardayız. Hoş! Gidiyoruz yine. Kaç aydır ülkemizi kavuran şap hastalığı var arkadaşlar. Üreticiler mağdur. Hoş! Ha! O yüzden şu anda hala bizim ilde, ilçelerde pazarlarımız kapalı. Fiyatları ne olduğu, ne bittiği hiç belli değil arkadaşlar. Geçen sene iki bin yirmi beşin kurbanından beri kapandı pazarlar. Bir açıldı, tekrar yeni bir hafta iki hafta sonra tekrar kapatıldı. Hala daha şu anda bizim ilin pazarları ve ilçelerin pazarları şu anda hepsi kapalı arkadaşlar. Arkadaşlar neden? Şap hastalığı çok aşırı. Hayvan kaybı çok oldu. <clears throat> Edinilen bilgilere göre yüzde otuz hayvan kaybı falan konuşuluyor arkadaşlar. O yüzden tam net olarak biz de bilmiyoruz tabi. Biz de <coughs> yorumlardan, videolardan izlediğimiz, gesi araştırdığımızca duyduklarımız bunlar. Tam net olarak tabi biz de bilmiyoruz ama hoş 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 yüzde otuz hayvan kaybı var diyorlar. <coughs> Hoş. Arkadaşlar hoş. Üretici mağdur ama bazen de mağdurlu hoş. Hoş, ben mağdurun değil, başkasını da mağdur etmeye hakkı yok. Ölen hayvanları çoğu meydanlara atıp yahut da hastalığını gizleyip hayvanın hasta olduğunu olma bir hoş hoş kestirmeye götürenler varmış. Kestiriyorlarmış. Çoğu da çoğu da hayvanlarını hep meydanlara atıyor arkadaşlar. Ölen hayvanını kimse gömmüyormuş. Edinilen bilgilere göre. Tam net olarak bilmiyoruz tabi. Ay, ay, ay. Hoş, hoş. Ay, ay. Biz de neyin olduğunu bilmiyoruz ama telefonda, internetlerde hoş, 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 hoş. İnternetlerde duyduklarımız, araştırdıklarımız bu yönde arkadaşlar. Hoş. Herkes Hayvanın hasta olduğunu saklayıp hoş, ay, ay, hoş, hoş, mağdur olabiliriz ama arkadaşlar tüketici de mağdur etmeye hakkımız yok. O yüzden lütfen sağlıklı hasta hayvanları, kendinizin yemeyeceği hayvanları başkasına yedirmeyelim arkadaşlar. Hoş, hoş. Bu ülke hepimizin, hepimiz kardeşiz. Kimse kimsenin sağlığı <coughs> sağlığıyla oynamaya hakkı yok. Hoş, hoş. O yüzden <coughs> kimsenin çoluğunun çocuğunun sağlığıyla oynamayalım. Kendimizin yemeyeceği hayvanı başkasına yedirmeyelim. Ha! Hoş, hoş. Para uğruna canları, kimsenin canlarını hiçe saymayalım arkadaşlar. Hoş. Ay, ay. Rabbim bunun da kolaylığını verir. Bunun da çaresini verir elbet. Ama para uğruna hiç kimseye kötülük yapmaya hakkımız yok. Yani senin hayvanın hastaysa arkadaşım, öldüyse sen o hayvanını gömmen, izole etmen lazım. Benim köpeğim gider, vatan öbür arkadaşın köpeğe gider. Orada o köpek o etten yenir, gelir benim hayvanıma geçer. Hoş. Öbür arkadaşı, üretici arkadaşın hayvanına geçer. O yüzden bu konulara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Böyle bulaşıcı bir hastalık varsa arkadaşlar gizlemememiz lazım. Ki hoş hoş hey hoş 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 kimseyi mağdur etmememiz gerekiyor. O yüzden arkadaşlar ay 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 hoş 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 ay hoş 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 ay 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 şöyle bir geri dön be. Gel şöyle. Ay. Hoş hoş. Veren de Allah, alan da Allah arkadaşlar. Bu mal bize bir emanet. Bu mal bizim kendimizin değil tabii ki. Emanet. Allah'tan bize bir emanet arkadaşlar bunlar. Hoş, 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 hoş. Ha. Ay, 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 ay. Hoş, hoş. Ha. Hey, hey.
Biz bunun bu dünyadaki bekçileriyiz arkadaşlar. Rabbim istediğine verir, istediğinden alır. O yüzden herkes haline şükredecek. Verdiği kadarını razı gelecek. Kimse kimsenin ekmeğine göz dikmesin arkadaşlar. Bizim kimsenin malında gözümüz yok, kimsenin ekmeğinde de gözümüz yok. Herkes üretsin. Ne kadar üretici çok ol-, üretici çok olursa arkadaşlar yaylalarda o kadar zayiatimiz azalır. Neden diyeceksiniz? Şimdi arkadaşlar kurt, canavar çok, heh! Üretici çok olsa her köşede bir ses olur. Boş, boş, boş. Ne kadar az olursa sadece bir sürüye yüklenir. Bir sürüden on on beş kaybolursa bir adama dokunur ama bir sürüden bir gelir, bir gelir senden alır, bir gelir başkasından alır canavar. Heh! Karnını doyurur ama hissetmez bile. Üretici bunu yani zarar etmez yani. Bir hayvan yok sayıverir. Ama şimdi canavar çok olduğu için hayvan üreticisi de yok. Ah! Ah! Hayvan üreticisi de yok. Millet hep arkadaşlar bırakıyor artık. Geç nesil yok daha doğrusu. O yüzden hayvanları kaybettikleri için, üretici kalmadığı için bizim gibi bir iki üreticiler var her köylerde. Onlar da arkadaşlar senelik kurda on davar on beş davar yedirse zaten senelik geliri gidiyor o adamın. Kazancı gidiyor zaten. Hah! Ah, ah. Zaten bütün emekleri kaybol. Boş, boş, boş. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Boşa gidiyor. Ah. Arkadaş her taraf orman olmuş ya. Göz gözü görmüyor. Vallahi geçilmiyor bir yerden. Boş. Ama ne kadar üretici hayvan çok olursa senede on kişiden bir yerde var alsa onda var yapar. O da kurdun yıllığını doldurur. Canavarların. Yani benim şimdi on davarım kaybolmuş olsa bana çok büyük zarar arkadaşlar. Çünkü zaten senelik yetmiş milyar bir kazancımız yok arkadaşlar. Niye yok diyeceksiniz şimdi. Niye yetmiş milyar yok diyeceksiniz. Çok güzel bir soru. Arkadaşlar sattığımız hayvanlar aldığımız yemi, ilacını, samanını ancak karşılıyor. Sıfır elde sıfır. altı yedi kişi bunun peşindeyiz. Yani sıfır elde sıfırla başlıyoruz seneye. Hiçbir yere bir yatırım yapamıyorsun.
Evet. Yayıl yayıl. Yehe. Hep sıfırla, seneden seneye sıfırla başlıyoruz arkadaşlar. Kurbanlık yapacaksın, mecbur bunu beslemek zorundasın. Kurban kesicisine, alıcına kötü mal veremezsin çünkü. Niye? Kötü mal verdiğin zaman o adamı bir daha bulamazsın. Bir daha o adama hayvan veremezsin daha doğrusu. O yüzden iyi beslemen lazım ki etli hayvan vermen lazım. Sağlıklı, temiz hayvan vermen lazım ki o müşteri daima müşterin olsun. O yüzden arkadaşlar kazanç yok. Eğer kurt da zaten senelik on on beş davarınızı götürüyorsa cip zarardasınız bu yüzden. Her taraf kurt, çakal kaynıyor. Bu konuda devlet büyüklerimizden destek istiyoruz arkadaşlar. Kurt vurmak yasak diyorlar, cezası var diyorlar. Çünkü oş, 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 oş. Var ama biz üreticinin zararını kim karşılayacak arkadaşlar? Ay, ayı var. Ayı da çok arkadaşlar. Şu anda her taraftan ayı görüntüleri geliyor. Yani filancıyı dağda gördük, filancı yerde gördük. Her bölgede bizim bu bölgelerde ayı göründü diye duyumlarımız var. Korkuyoruz. Ay! Oş, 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 oş. Ay, ay, ay. Hadi. Ekin ekiyoruz, domuzdan alamıyoruz. Ekmiyoruz. Almaya güç yetiremiyoruz. Ne yapacağımızı şaşırdık arkadaşlar. Yaylalarda çok vahşi hayvanlar var artık. Doğayı, oş. Doğanın kanunu diyorlar. Oş. Bilemiyoruz artık arkadaşlar. Davar üretiyoruz. Çakal, kurt, ayı başımıza bela. Ekin ekmeye çalışıyoruz. Domuzlar başımıza bela. Ne yapalım? Bilmiyoruz. Boş, boş. O yüzden arkadaşlar tüm zorluklara rağmen, her zorluklara, şartlara rağmen yine üretmeye devam ediyoruz ama nereye kadar dayanabileceğiz bilemiyoruz artık. Bugün samanın kilosu arkadaşlar, mercimek samanın kilosu on üç, on dört, on beş, on altı lira olursa mercimek samanının, aksaman yedirmiyoruz arkadaşlar, mercimek saman alıyoruz tabii ki hayvanlara. Hoş. Ne kadar kazanmasak da mecbur hayvanımıza en iyisini yedirmeye çalışıyoruz. Arpanın kilosu bugün Sezon başlangıçlarında on on bir lira oldu. Olurken bugün on dört on beş liraya yükseldi. Bazında videolar çekiliyor, görüyoruz yani. Yem fiyatları yani çok pahalı. Heh! Daha doğrusu elinde paran olmadığı zaman vadeli almaya çalışıyorsun. Onun da çok büyük faizi var. O da çok faiz bindiriyorlar. Ne yapacağımızı gıt kanaat devam ediyoruz bakalım. Ama nereye kadar devam edeceğiz arkadaşlar? O yüzden yapacak bir şey yok. Evet. Siz abonelerim, siz izleyicilerim bizlere destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Hey, hey, hey. Belki bu videomu yanlış anlayanlar olabilir. Eğer bir yanlış hatam, suçum varsa kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdiden özür dilerim. Affınıza sığınarak. Ama elimizden geldiğince dilimize, dilimiz döndüğünce çektiğimiz eziyetleri çektiğimiz eziyetleri video almak istedim. <laughs> Yani arkadaşlar, bir hayvan satmaya çalışsan bir pazar fiyat istiyorsun. Ya bu senin malından arkadaşlar, malından da. O da senin paran tabii. O da senin cebinin parası. O zaman arkadaşlar bu, bu düşünceyi bırakalım. Bu hayvan kolayla buraya gelmiyor. Hoş. Hoş. Kolayla yetişmiyor. Bin bir emekle arkadaşlar bu hayvanı buraya yetiştiriyorsun, bugüne getiriyorsun. Ama bir hayvan satmaya gelince hoş. Ya işte hayvanından ne olacak? iki lira aşağı veriyor, üç lira aşağı veriyor arkadaşlar. Zaten üretici aradaki arkadaşlar bakın aradaki şeyler yiyor. Biz o kadar bir para kazanmıyoruz arkadaşlar bu işten. Hoş, hoş. Üretici çok bir ahım şahım para kazanmıyor arkadaşlar. Üretici en aşağı üç sene, dört sene diyelim, iki sene, bir sene, beş ay, altı ay bakıyor. Aldığı bir keçi de diyelim yani kurbandan kurbana bir hayvanda yani üç yaşlı bir seyisten bahsedelim. yirmi otuz liraya verirse adam senden alıyor, toptan alıyor. Ya toptan alıyorum diyor.
yirmi beşten alsın diyelim. O adam götürüyor otuz beş lira satıyor. İki ay içinde senden fazla para kazanıyor. Kurbanlık yapıyor. Adam memur olmuş ama kurban işi geldiğinde kurbanda ne var? Kurbanlıkta para çok ya. Herkes kurbanlık alıyor. Kurbanlık satıyor. O yüzden üretici çok mağdur. Herkes bu işi yapıyor arkadaşlar. Anlasa da anlamasa da. Oşt. Kurbanlık alıyor. Kurbanlık satıyor. Ay, ay. Hah. Yani kurbanda her taraf hayvan. Ama üretici değil. Alıyor senden beş liraya, satıyor on beş liraya. Sen kazanıyorsun. O güne getirdiğin hayvandan beş lira. O adam kazanıyor on lira. beşini masraf açık sen. Arkadaşım bak, yılın on iki ayı biz bunun peşindeyiz. Geceli gündüzlü. Ayakkabısıydı, benziniydi, yakıtıydı, tele, şuydu, buydu, tekeriydi, cartıydı, curtuydu, yemiydi, tuzuydu, ilacıydı derken arkadaşlar bize bir şey kalmıyor. Çünkü her şey şimdi eskiden bir tane imece usulü varmış arkadaşlar. Herkes birbirine yardımlaşmaya koşuyormuş. Şimdi millet öyle bir şey yok. Adama çalışırsın. Çalışmasan da gelmiyor adam zaten. Zor minnet. İki kişi, üç kişi, dört kişi ne bulabilirsen. Şimdi eskisi gibi değil. Millet eskiden biri bir yerde kaldığı zaman herkes ah, ah, sevirdip gidiyormuş arkadaşlar. Yardımcı olmaya. Ama şimdi öyle değil işte. Oş. Dostluk, akrabalıklar, ah, ah, ah. Her şey bitti artık. Her şey menfaate döküldü. Arkadaşlar benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayınız. Allah'a emanet olun.